Herkese merhabalar. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni de soracak olursanız hamdolsun ben de iyiyim. Canım kardeşlerim, ben de bugün siparişlerimi yaptım, tamamladım. Sahibine gitmeden önce sizinle bir paylaşmak istedim bu güzellikleri. Önce siz bakın, ondan sonra biraz sonra Allah izin verirse sahiplerine gidecek. Şöyle, bunun da aslında desenli yazması. Bunu böyle yaptım. Bunlar da sade renk yazmalar. İki renkli yaptım. Krem renkliyle lacivert çiçeklerini. Bu da sütlü kahve. Bu da sade renk. İki renkli yaptım. Bunlar da yine desenli. Şöyle küçük küçük puanları var kendi deseninden. Yazmaları da çok harika. Modellerim de çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Çok tutulan, çok sevilen, asla bozulmayan bir model. Canlar, modellerim böyle küçük bir video oldu ama sizlerle paylaşmak istedim. Çok gösterişli, güzel. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.